Herkese merhabalar efendim. Serendia Ekolojisi Eşkıyalar kısmındayım. Ee, bu kısmı şöyle anlatacağım. Ee, fazla olan moblar var yani. Yani çoklu böyle bir sürü olan moblar var. İlk onları söyleyeceğim. Sonra e, diğer mobları tekli haline çekeceğim. Çünkü bazıları çok nadir var. İşte az az var. Bazıları çok gizli, tuzak işte vesaire vesaire falan gibi gibi moblar var. Onların yerlerini söyleyeceğim direkt göstererek. Ee, o yüzden böyle başlayayım. Ee, yarı canavar eşkıya savaşçı, Eşkıya yağma kaptanı, dev eşkıya, eşkıya okçu, eşkıya savaşçı. Ee, bunları geçiyorum. Eğitimli kurt. Şimdi bunları bir videoda anlatacağım. Şimdi şöyle bir sorunumuz da var. Bu arada nereden bahsettiğimi de göstereyim. Burası Bragini. Ee, şöyle bir sorunumuz da var. Takip et dediğinizde moblar gözükmüyor. <laughs> Yani bunları direkt e, elinizle bulacaksınız. <laughs> Biraz öyle oluyor. Mesela işte yarı canavar eşkıya savaşçı. Örnek veriyorum. İşte ne bileyim e, eşkıya yağma kaptanı. Nerede bu? Bunun elinde balyoz var. Ha, mesela bu. Yağma kaptanı. İşte ne bileyim dev eşkıya. Bakalım dev eşkıya nerede? Dev eşkıya sen misin? Hayır değilsin. Mesela dev eşkıya bu. Kafasında ayı postu olan vahşiye benzeyen. Mesela bu görünüyor. Ee, yani H'den işaretlendiğinde görünüyor. Şu aşağıda olması lazım. Ha, burada da varmış. Şu. Eşkıya, okçu. Bazıları görünüyor, bazıları görünmüyor işte. Sıkıntı orada. Eşkıya savaşçı mesela. Bunlar görünüyor. Ee, eğitimli kurt. Şimdi eğitimli kurdu ben hemen şöyle yapayım. Ee, eğitimli kurt genelde e, şu kısımlarda bulunuyor. Yani tam yol kısımlarında bulunuyor. O yüzden e, gidip göstereyim. E, slotun içinde bulunmuyor. Hani böyle şu şu kenarları falan dolaşırsanız böyle bu şekilde şu yolun hemen kenar kısımlarını burada bulursunuz. Hemen şöyle şuradan yolun yanından devam edeyim. Zaten haritada hemen görüyorsunuz. Ha, gerçi bunu sonra göstereceğim. <laughs> O şu an dursun. <laughs> Mesela eğitimli kurt. Yani dediğim gibi böyle yol kıyısından böyle ilerledikçe zaten hep göze çarpıyor. Böyle ilerledikçe bulursunuz. Ee, dediğim gibi zaten şu kısımdan mevcut. Bu, bu video bu kadar. Yani diğerlerinin e, çok mobları göstermeme gerek yok. Zaten dediğim gibi toplu slot olduğu için bunlar. Hani e, etrafta bir sürü olan moblar olduğu için öyle çok da anlatmama gerek yok bunları. Bu video bu kadar olsun. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.